M C A World Ölçü Kontrol ve Otomasyon Sistemleri Fuarımızın ilkinde ASHCROFT'ta katılımcı markalarımızdan bir tanesi. Ee, şu an Sevim Burçin Aksoylar'la birlikteyiz. Kendisinin fuarla ilgili görüşlerini alacağız. Sevim Hanım, öncelikle desteğiniz için, e, fuarımızın ilkinde göstermiş olduğunuz destek için, katılımınız için çok teşekkürler. E, fuarımıza renk kattınız. Hem ürün gruplarınız hem de tasarımınızla e, açıkçası. E, görüşlerinizi alalım. Ölçü kontrol fuarımız hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle biz teşekkür ederiz. Bize e, böyle bir şansı verdiğiniz için öncelikle. E, ikinci konu da bizim ilk böyle profesyonel anlamda katılımımız ve burada gerçekten yer almaktan çok mutluluk duyuyoruz. Fuar çok e, hoş sohbetli, hoş ziyaretli, e, çözüm odaklı ziyaretçilerimiz de geçiyor. Hani bizim için e, Türkiye, ASHCROFT Türkiye anlamında şu anda bu dört günü değerlendirmek büyük bir şans. Çünkü dediğim gibi ilk defa katıldığımız için profesyonel olarak e, fuar tecrübelerimiz bu zamana kadar çok yok. Siz de bilirsiniz.
Kesinlikle.
O anlamda e, çok güzel, her şey mükemmel. Biz teşekkür ederiz esas.
Çok sağ olun. Tabii bu arada sizin desteğinizle biz ASHCROFT'un yeni teknolojilerini de tanıtma, ziyaretçilerimizi gösterme fırsatı bulduk. Burada birkaç demomuz var. Dilerseniz sergilediğiniz ürün gruplarından biraz bahsedelim.
Tabii ki e, öncelikle ASHCROFT e, hakkında ufak bilgi vereyim.
Lütfen.
E, bin sekiz yüz elli iki yılında kurulmuş, yüz yetmiş bir yıllık e, tecrübeye e, sahip. Amerikan menşeli ama genelde Türkiye'de Avrupa standartları tercih edildiği için Almanya fabrikasıyla çalıştığımız e, ürünlerimizden bahsedeyim. E, ürünlerimiz genellikle analog göstergelerimiz, basınç ve sıcaklık ölçü aletlerimiz, e, sıcaklık e, sensörlerimiz, basınç transmitterlerimiz, yiyecek içecek sektörüne hitap ettiğimiz HART protokollü e, transmitterlerimiz, termokopullarımız, temperature sensörlerimiz. E, bu şekilde ürün gamımız gittikçe genişliyor. E, yaklaşık iki buçuk yıl önce de e, İsviçre firması Rüger'le işbirliğimizi birleştirerek Rüger'i satın aldık. Sıcaklık anlamında da ürün gamımızda daha çok e, etkili olmaya başladı. Yeni ürünlerimiz anlamında e, önceden e, yaklaşık on beş yirmi yıldır, yeni demeyelim esasında da on beş yirmi yıldır patent sahibi olduğumuz plus manometrelerimiz var. Plus manometrelerimiz nedir? E, titreşim önleyici mekanizmalı. Çünkü titreşimli hatlarda genelde e, gliserinli manometre tercih ediliyor. İbre okumasında zorluk çekildiği için. Ama e, kuru tipli manometre zaten okunaklı değil. Bu durumda e, sağ olsun mühendislerimiz Ar Ge çalışmaları yaparaktan plus e, dediğimiz titreşim önleyici mekanizmayı e, geliştirerekten kuru tipli ama hiçbir ibrede sapma olmayan ürünlerimiz. Diğer e, konularda reaktörlerde de genelde e, çok tercih edilen, bu zamana kadar hani ASHCROFT anlamında çok bilindik olmayan multipoint e, sensörlerimiz var.
Kontaklı ürünlerimiz var. Yeni olarak O E M pazarında e, basınç transmitterlarımız var küçük olarak. E, son üç yıldır e, O E M pazarında proses olarak bilinen bir firmayız ama son üç yıldır O E M pazarında aktif olmaya çalışıyoruz, hedefliyoruz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Peki özellikle hangi sektörlerden ziyaretçi e, ilgisi geldi size? Onları da öğrenelim.
Şimdi e, fuar başladığından beri işin gerçeği, ben kendi adıma konuşayım. Ben prosesçi olduğum için benim adıma proses e, kısmı çok e, ziyaretçi, e, E P C olsun, e, projeler olsun. Ama hani biz O E M'de yeni olmamıza rağmen O E M e, sektöründe de çok e, müşteri potansiyelimiz oldu bu fuar sayesinde. Bizim için bir kapı açtınız diyebilirim ben.
Çok teşekkürler, sağ olun yorumlarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Peki iyi fuarlar diliyorum size. Katılımınız için tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Siz de.